Devam ediyorum. 30 kişilik bir grubun yaş ortalaması 20'dir. Bu sorumuzda 30 kişinin yaşlarını toplarım. 30'a bölerim. Ortalama 20'dir. T30 30 kişinin yaşları toplamı 600'müş gibi hemen bir sonuç atlayıp zıplayıp çıkarabilirim. Bakalım işe yarayacak mı? Bu dursun o bir yerde. Bu 30 kişinin hepsinin yaşları toplamı 600'müş meğerse. En yaşlı 6 kişinin yaş ortalaması 30. 6 tane yaşlı amcayı teyzeyi aldım. 6'ya böldüm 30. Bu 6 kişinin yaşları toplamı kaçmıştı? 1800'müştü. Aha da böyle. Devam ediyorum kardeşim. Devam ediyorum. En geç 4 kişi. 4 tane çoluk çocuğu da aldım. 4 tanenin de yaş ortalaması 15'miş. Oradan kaçmış? 60. Bunlar 60. Bunlar 1800. Buna göre kalan kişilerin yaşları ortalamasına bakacağım. Ben burada 10 tane insanla ilgili bir şey söyledim. 4 insan burada, 6 insan burada. 10 tane insanı kenara ayırsam. Bu 10 tane insanın yaşları toplamı 1860. Şurası yanlış. Acele etmekten düzeltiyorum. Sorry. 180, 60 burada 240. 1860 da ne saçma bir şey. Evet 60, 600'den şunların toplamı olan 240'ı çıkarırsam geride kalanların yaşları toplamı 360 olur. 600'den bu 10 kişinin yaşları toplamı olan 240'ı çıkarırsam 360 kalır. 10 kişi buradaysa 30 kişiden 20 kişi kalır mı? 360'ı 20'ye böldüm. Kalan kişilerin yaşları ortalaması tabii ki 18 olur. Başka da toplama çıkarma işlemi yanlışlığı yapmadıysam 4 işlemde problem var. Devam edelim. İşte bir tane daha soru. 2012 YGS'm'de. Aha da güzel bir soru. Bir yabancı dil kursunda ABC sınıflarındaki öğrencilerin yaş ortalaması sırasıyla 20, 26, 29'dur. A ile B sınıflarındaki öğrenciler, ben ilk önce şunu yazayım. A, B, C. Yaşları, bunların yaşları ortalaması 20, bunların yaşları ortalaması 26, bunların yaşları ortalaması 29. Tamam. A ile B sınıflarındaki öğrencilerin birlikte yaş ortalaması 23. Bunların birlikte yaş ortalaması 23. Onu yazdım. Şunların birlikte yaş ortalaması B ile C sınıfındaki öğrencilerin yaş ortalaması ise 28 olarak verilmiş. Buna göre bu üç sınıftaki öğrencilerin tümünün yaş ortalaması kaçtır? Geçmiş olsun. Güzel bir soru. Hemen şöyle yapacağım. 20'ye uzaklığı 3 birim, 26'ya uzaklığı 3 birim. Şu ortalama 20'ye de 26'ya da eşit uzaklıkta, eşit güçte, eşit kapasitede dağılmış. O zaman burada x kişi varsa burada da x kişi var. A ve B'deki insan sayısını x, x, 1, 1, 5, 5, 7, 7, 10, 10 eşit almak zorundayım yani gibi düşüneceğiz. B ve C'ye geldim ben şimdi. 28 buraya iki parça uzaklıkta, 29'a bir parça uzaklıkta. Ne tarafa doğru yaklaşmış?
Orası daha kalabalıktır. Kalabalık insanların olduğu tarafa doğru ortalama yanaşır. 29 veya işte dolayısıyla ne diyorsun kardeşim sen ya? Şunu diyorum. Şu 28 ile 26 arasında 2 fark var. Bunun arasında bir fark var. Ters bir orantı var yani. Bu tarafa doğru yanaştığına göre burada 2x kişi, burada x kişi var gibi düşüneceğim. Buraya uzaklık 2 parça, buraya uzaklık 1 parça. Burası 28, 29'a daha yakın olduğu için, 28 sayısı 29'a 26'dan daha yakın olduğu için burası 1'e 2 şeklinde ayıracağım. Ne diyorsun yani? A'da bir kişi varsa B'de de bir kişi var. C'de de 2 kişi varmış gibi alacağım. Çünkü x, x, 2x yaptım. Umarım burası anlaşılmıştır. Paylaştırmayı ters orantılı olarak paylaştıracağım. O zaman bütün sınıfın yaş ortalamasına bakıyorum. 20 yaşında bir kişi varmış gibi. 20 kere 1 artı 26 yaşında bir kişi varmış gibi. 26 kere 1 artı 29 yaşında 2 kişi varmış gibi. 2 kere 29 bölü 4 kişi var. İşte sana aritmetik ortalama budur kardeşim aradığımız. Ne yaptı o? 20 ile 26'yı toplayacağım. Bir de 2 kere 29. 2 kere 29 58 yapıyor. Topla gel 114 mü burası? 90, 104. 114 değil 104. 4 işlem zayıf. 104. 104'ü 4'e bölersem 26'dır söz konusu aritmetik ortalama. Cevap da B seçeneği olmalı. Devam ettik, geldik ortanca değer, medyana, ortanca değer. Eğer bir veri grubu küçükten büyüğe doğru sıralanırsa, küçükten büyüğe doğru sıraladım kardeşim ben bunları. Tam ortaya denk gelen elemana medyan denir. Eğer veri grubu tekse tam ortadaki sayıdan bahsediyorum. Demek ki veri grubundaki adedim çiftse ortadaki iki tanenin aritmetik ortalaması. Ne diyorsun kardeşim? Yani bunları herkes okur anlar aslında ama hemen bunun hesabı ile ilgili örnekler çözelim. Buradaki veri grubunun medyanını bulalım demişiz. En küçük 2 var. 2'yi kullandım. Sonra 8 var. 8'i kullandım. Sonra 9 var. 9'u. Sonra 10, 10, 18, 18. 10, 10. Şu virgüller neredeyse birim boyu kadar olacak. 18, 18. İşte 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. verim. Tam 7 tane veri var. Tam 7 veriyi küçükten büyüğe sıralamak önemli. İlk önce küçükten büyüğe sıraladım. Tam ortaya ahanda denk gelen vatandaş medyan. Neymiş bu veri grubunun medyanı? Ortancası 10'muş. Ortancası 10. Bu veri grubunun medyanı ortancası 10. Bir soru daha doymadık. Bir tane daha soru çözelim. Sıralı sayı dizisinin medyanını sıralamış küçükten büyüğe doğru. Sen uğraşma diyor kardeşim. Sıralamış. 6 tane eleman var burada sıralanmış. Tam ortaya denk gelen 2 taneyi alacağım. 6 çift sayı olduğu için tam ortaya denk gelen bir eleman yok. Tam ortaya denk gelen 2 eleman var. Bu ikisinin aritmetik ortalaması olan 8 artı 9 bölü 8 artı 9 bölü 2'den 8,5 olarak 8,5 olarak bu kalemde bir yazsa 8,5 olarak medyanı bulmuş olacağım.
Aha da bu. Devam ediyorum. Veri grubundaki sayıların büyüklüklerinden etkilenmediği için duyarlı olmayan bir ortalamadır. Medyan aritmetik ortalama gibi değil. Kendi kafasına göre değişik bir şey bu. Veri grubunda birbirine uzak değerlerin bulunması durumunda medyan aritmetik ortalamaya göre daha sağlıklı. Yani çok büyük uzaklıkta veriler varsa, az önce de söylemeye çalıştım. Veriler birbirine yakınsa aritmetik ortalama daha güzel bir seçim yaptırıyor bize. Eğer veriler çok uzaktaysa medyan daha tercih edilse daha güzel ve sağlıklı bir değerlendirme verir demek istiyoruz biz burada. Yani şuradaki pasajda demek istediğimiz bu. Medyan veri grubunun elemanı olmak zorunda değildir. Gerçekten bir önceki soruda 8,5 veri grubunun elemanı değil. Bir öncekinde 10, kaç buldum ben? Ne buldum? 10 buldum. 10 veri grubunun elemanı. Bazen veri grubunun elemanı oluyor. Bazen de olmayabiliyor. Bu da böyle. İşte az önce dediğimizi bir de not yazmışız buraya kocaman. Atmalı kadar yazmışız. Aritmetik ortalama ile medyan arasındaki farkı anlamak için 19 kişinin 100 puan aldığı bir sınıf ve bir kişinin 0 almasını değerlendirelim. Burada medyan daha sağlıklı bir değerlendirme sunar. Çünkü 19 tane adam 100 alırsa 19 kere 100. Bir tane adam 0 alırsa 0. Çok da ayıp olur, öyle bir sınıfta olmak istemeyiz herhalde. 0 alana bak yani. Dolayısıyla toplarsam 1900 bölü 20. Ben buradan aritmetik ortalamadan bunu ne yaparım? 95 bulurum. 95. Aritmetik ortalama 95. Ama 19 kişinin 100 aldığı yerde tek tek dizsem tam ortaya denk gelen iki eleman 100 100 olacağından aritmetik ortalama 100 olacağından medyanı 100 olacak bunun. Medyan 100. Aritmetik ortalama. Ne diyorsun kardeşim, anlamadım ben. İşte izah ediyorum. Ben bir tane 0 alan var. Sonra 100 alan var. Sonra bir daha 100 alan var. Bu 0 da evet 0 yazdım. 100 alan böyle böyle yazıyorum. En sonda 100 alan var. 19 kişi böyle, bir kişi böyle, bir kişi böyle, 19 kişi böyle. Demek ki tam ortaya gelen 10. ve 11. de 100 100 almış olacak. 100 100 aldığına göre ortadaki iki tane eleman 100 100 aldığına göre bunların toplamının yarısı medyanı verecek. Medyan 100, aritmetik ortalama 95. Bu not örnek gibi oldu şimdi. Bu not örnek karışımı hikayemizde medyan daha gerçekçi bir yapılanma, daha gerçekçi bir değerlendirme verdi. Çünkü gerçekten hiç 95 alan yokken aritmetik ortalamamız 95 ama grupta grubun türünü, karakterini belirleme noktasında, değerlendirme noktasında medyan grupta 19 kişinin aldığı not olan 100'ü verdi. Umarım kafa karıştırmıyoruzdur. Sorularda zaman zaman bunlar arasındaki farka dikkat edeceğiz. Bir tane daha. Test sorusu. Biraz yavaşlayalım. Sayı dizisinin medyanı 15 olduğuna göre A kaçtır? Gerçekten burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 eleman verilmiş ve küçükten büyüğe dizilmiş. A pozitif tam sayı çıkmış zaten. Küçükten büyüğe verilmiş. Ortadaki iki elemanı alıyorum.
Medyan 15'miş. Ortadaki iki elemanı topluyorum. 2'ye bölüyorum. Medyanı bulmuş oluyorum. 2 kere 15 30 yapar. 2 kere 15 30 yapar. Bugün de sıfırları bir türlü yapamadık. 30 yapar. 2A artı 6 2'ye böldüm. 2'ye böldüm. Söz konusu A 12 var mı? Varmış. Cevap D seçeneği. Bu basit soruyla devam ediyoruz. Mikrofonda gözümüze giriyor. Evet. Şimdi yukarıdaki grafikte bir şirketin iş alımı için yaptığı mülakatın puanları ve bu puanları alanların sayısı gösterilmiş. Alınan tüm puanlardan elde edilen sayı dizisinin medyanından büyük olan, medyanından büyük puan alan. Ha, medyan bulacağım kardeşim. Medyanından büyük puan alanlar işe alınacağına göre kaç kişi işe alınmıştır? Mesela ben bunu tek tek elle yazsam, isteyen arkadaşlar yazabilir. Hadi ben de yazayım. 40 alan 2 kişi. 50 alan 3 kişi diye yazacaksın. 60 alan 2 kişi. 70 alan 4 kişi. 70 alan 4 kişi. 90 alan 3 kişi. Kaç tane adam var burada? 90 alan 3 kişi, 4 kişi, 3 kişi, 2 kişi, 2 kişi. 2 kişi burada, 3 kişi burada, 5. 2 de burada 7. 9, 4 de burada. Ne 9'u kardeşim? 7, 4 daha 11, 11, 3 de orada var. 11, 3 de orada var. 14. 14 tane veri var. 14 çift sayı. 14 veri var. 14 kişi var. 14 kişi var. 14 çift sayı. Medyan buluyordum ben. Medyan bulacağım. Bu 14 tane çiftin tam ortası 7. ve 8.'dir. 7. ve 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 burası. Gerçekten buradan 7.'yi şöyle sayabilirdin. 2, 3 de burada 5, 2 de burada 7. 7. 60 almış. 8 ve 9 diye devam edenler de buradan başlamış. 7. 60 almış. Öbürü de 70 almış 8. 60, 70. Topla gel. 2'ye böl. 65'tir bunun medyanı. Tam ortadaki iki tane elemanı alıyorum. 14 çift sayı olduğundan bunun medyanı 65 çıkıyor. O zaman medyanından büyük puan alanlar işe alınacak. 65'ten yüksek alan kimler var? 70 alanlar, 90 alanlar var. 65'ten medyanından büyük olan dedi bana. Medyanından büyük olan dedi. 65'ten büyük puan alan bir 70 bir 90 var. 4 kişi burada var. 3 kişi burada var. Demek ki 7 kişi işe alınacak. El cevap B seçeneği. Umarım anlaşılmıştır. Zor bir soru değil. Ben zorlaştırmadıysam çözerek İnşallah çözüm böyle olacak. Mod, bir veri grubunda en çok tekrar eden sayıya bu dizinin modu denir, tepe değeri denir. Tekrar etme sayısına frekans denir. Mod, en çok tekrar eden sayı, frekans o tekrar etme sayısı.
Ne diyorsun? Birazdan örneklerle göstereceğiz. En çok tekrar eden sayı birden fazla ise bu sayıların her birini dizinin modu olabilir. Dizide tekrar eden sayı yoksa dizinin modu yoktur. Dizideki tüm sayılar eşit miktarda tekrar ediyorsa dizinin modu gene yoktur. Mod bir veri grubunun en belirgin özelliğini çıkarır. Benim burada okumayı yapmaktan başka bir şeyim yok. Bunları birkaç kez arkadaşların ekran başında birkaç kez okuyup şimdi sorularda nasıl kullanacağımıza dikkat etmeleri gerekiyor. Ben hürmeten bir daha okuyorum. En çok tekrar eden sayı birden fazla olabilir. Mod bir tane değil, iki tane, üç tane olabilir, onu diyor. Bu sayıların her biri dizinin modu olabilir. 2 modlu, 3 modlu, 4 modlu diziler olabilir. Birincide bunu kastediyoruz abi. İkinciye geldim. Dizide tekrar eden sayı yoksa dizinin modu yoktur. Mod illa bulunacak diye bir şey yok. Modsuz sayı dizileri olabilir. Tekrar eden sayı yoktur, mod da yoktur. İki de bunu diyor. Geldim üçüncüye. Dizideki tüm sayılar eşit miktarda tekrar ediyorsa, hani 3 tane bir sayıdan, 3 tane başka bir sayıdan, 3 tane başka bir sayıdan, 3 tane diğer sayıdan falanca, fişmekanca falan. O zaman bunun modu yok diyeceğiz. Yok. Hepsi aynı miktarda tekrar ediyorsa olmaz. Son olarak mod bir veri grubunun en belirgin özelliğini ortaya çıkarır. Al sana bir tane basit mi basit bir örnek. Sayı dizisinin modu 8'dir ve bu mod kırmızıyla çizdiğim 8'ler 3 adet karşımıza gelmiş. 3'ten 2 adet, diğerleri birer adet. 8'den 3 adet. Bunun modu 8'dir. Frekansı da 3'tür. 3 kere tekrarlandığı için bunun modu 8'dir. 1 numaranın modu 8, frekansı 3. 2 numaralı sayı dizisinin modu hem 3'tür hem 6'dır. 3 2 kez tekrar etmiş. 6 da 2 kez tekrar etmiş. 3 de 2 kez, 6 da 2 kez tekrar ettiğinden 2 tane modumuz var. Frekansları 2, bir mod 3, diğer mod 6. Burada hiç tekrar eden eleman olmamış. Bütün hepsi aynı cins. O zaman burada mod yoktu. Bir farklılık olacak. Fazla tekrar edene bakacaktım. Yok. Burada da mod yok. Bundan 3 kere tekrarlama, bundan 3 kere tekrarlama, bundan da 3 kere tekrarlama. Buralarda mod yok. 3 ve 4 nolu sayı dizilerinde mod yok diyeceğiz. Bir başka soru. Sayı dizilerinden hangilerinde mod 2 tanedir? Burada mod bir tanedir, 4'tür. Pardon, frekansı 4'tür, modun kendisi 1'dir. Burada modumuz 1. Burada bir tane mod var. A seçeneğinde frekansı 4, modun ismi 1. Burada 2 tane mod var. Hem ikiler hem de dörtler üçer kere tekrarlamışlar. B seçeneğinde 2 tane mod var. 2 ve 4 moddur. Bunun da frekansı 3, bunun da frekansı 3. Üçer kere tekrarlamışlar. Burada mod yoktur. Tekrar eden sayı yok. Hepsi birer kere karşıma gelmiş. Burada mod vardır. D seçeneğinde bunun modu 5'tir. 3 kere tekrar ettiğinden frekansı 3'tür. En çok tekrar eden sayı 5. En çok tekrar eden sayının ismi mod. Kaç kere tekrarladı? 3. O da frekans.
Son olarak E seçeneğinde modumuz var 4'tür. E seçeneğinde mod vardır ve 4'tür. Frekansı da 2'dir. Kaç tanesinde 2 kere mod varmış? Cevabımız B seçeneğinde 2 mod var. A'da bir tane mod var. E'de bir tane mod var. D'de de bir tane mod var. C'de mod yok. Devam ediyoruz antrenmanlarla bu konuyu pekiştirmeye. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sayı dizisinin medyanı 5'tir. Ha, ben burada kaç tane benim verim var? 4 tane veri var. 4 çift sayı olduğu için tam ortadaki 2 taneyi alıp toplayıp 2'ye bölüyorum. Medyanı buluyordum 5. Burası doğru. A seçeneğindeki verilen bilgi doğru kardeşim. Geldim B seçeneğe, sayı dizisinin tepe değeri 5'tir. Tepe değer. Tepe değer mod demektir. Gerçekten bunun modu 5'tir. Ve frekansı da 3'tür. 5, 3 kere tekrarlamış. 5, 3 kere tekrarlamış. O zaman modumuz 5, frekansımız da 3. Hayırlı olsun. Bu da doğru bir bilgi. Devam ediyorum kardeşim. Sayı dizisinin modu yoktur. Gerçekten yok. Hiç tekrar eden eleman yok. Hepsi birer kere karşımıza gelmişler. 4 bir kez, 6 bir kez, 7 bir kez, 3 bir kez, 9 bir kez gelmiş. Doğru söylüyor. Burada mod falan filan yok kardeşim diyor. Geldim buraya. Sayı dizisinin medyanı 9'dur. Bakalım ben bu D seçeneğini küçükten büyüğe göre dizmem gerekiyor. 5'i ne yaptın kardeşim? 5'i de aldım. 1, 4, 5, 6, 8, 10. Gerçekten burada 6 tane elemanı dizdim. Bu 6 tane elemanı dizdikten sonra 6 çift sayı olduğu için tam ortadaki 2 tanenin aritmetik ortalaması bizim medyanımızdı. İşte yanlış seçenek, yanlış bilgi verilen seçenek. Dolayısıyla doğru cevap bu. Yanlış bilgi verilmiş. Biz olayı bitirdik ama E seçeneğine de bakıverelim gari. Dizisinin aritmetik ortalaması 16'dır. Toplayayım ben kardeşim bunları. 19'a 1 koydum. Kafa şişirdim. 20. 10 daha buradan koyduk. 30. 30'a 34 yerleştirdik. 64'ü 4'e böldüm. 16'dır abi. Bunun da ortalaması. Bu da doğru bir bilgi. Demek ki D seçeneğinde verilen yanlış. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. Doymadık, bir tane daha. Türkiye'de yapılan bir araştırmada 20 yaş üstü erkeklerde en çok giyilen ayakkabı numarası 42 olarak belirlenmiş. Bunu şöyle anlayabiliriz. Bu numaranın belirlenmesinde aşağıdaki istatistiksel kavramlardan hangisi kullanılmıştır? Şimdi bu cümleyi kurmam lazımdı. Bunu şöyle anlayabiliriz. Mesela 41 numara giyen 5 milyon insan var. 41, 42 numara giyen 7 milyon insan var gibi. Veya işte Türkiye şartlarında 42 numara giyen diyelim ki 30 milyon insan giysin. Diğerleri 41, 43, 44 veya 40 numarada paylaşmış olsun. Dolayısıyla mod tekrar etme sayısıdır. Önemli olan buradaki ayırt edici özellik.
Devam ediyorum. 30 kişilik bir grubun yaş ortalaması 20'dir. Bu sorumuzda 30 kişinin yaşlarını toplarım. 30'a bölerim. Ortalama 20'dir. T30 30 kişinin yaşları toplamı 600'müş gibi hemen bir sonuç atlayıp zıplayıp çıkarabilirim. Bakalım işe yarayacak mı? Bu dursun o bir yerde. Bu 30 kişinin hepsinin yaşları toplamı 600'müş meğerse. En yaşlı 6 kişinin yaş ortalaması 30. 6 tane yaşlı amcayı teyzeyi aldım. 6'ya böldüm 30. Bu 6 kişinin yaşları toplamı kaçmıştı? 1800'müştü. Aha da böyle. Devam ediyorum kardeşim. Devam ediyorum. En geç 4 kişi. 4 tane çoluk çocuğu da aldım. 4 tanenin de yaş ortalaması 15'miş. Oradan kaçmış? 60. Bunlar 60. Bunlar 1800. Buna göre kalan kişilerin yaşları ortalamasına bakacağım. Ben burada 10 tane insanla ilgili bir şey söyledim. 4 insan burada, 6 insan burada. 10 tane insanı kenara ayırsam. Bu 10 tane insanın yaşları toplamı 1860. Şurası yanlış. Acele etmekten düzeltiyorum. Sorry. 180, 60 burada 240. 1860 da ne saçma bir şey. Evet, 60, 600'den şunların toplamı olan 240'ı çıkarırsam geride kalanların yaşları toplamı 360 olur. 600'den bu 10 kişinin yaşları toplamı olan 240'ı çıkarırsam 360 kalır. 10 kişi buradaysa 30 kişiden 20 kişi kalır bana. 360'ı 20'ye böldüm. Kalan kişilerin yaşları ortalaması tabii ki 18 olur. Başka da toplama çıkarma işlemi yanlışlığı yapmadıysam 4 işlemde problem var. Devam edelim. İşte bir tane daha soru. 2012 YGS hem de. Aha da güzel bir soru. Bir yabancı dil kursunda ABC sınıflarındaki öğrencilerin yaş ortalaması sırasıyla 20, 26, 29'dur. A ile B sınıflarındaki öğrenciler, ben ilk önce şunu yazayım. A, B, C. Yaşları, bunların yaşları ortalaması 20, bunların yaşları ortalaması 26, bunların yaşları ortalaması 29. Tamam. A ile B sınıflarındaki öğrencilerin birlikte yaş ortalaması 23. Bunların birlikte yaş ortalaması 23. Onu yazdım. Şunların birlikte yaş ortalaması B ile C sınıfındaki öğrencilerin yaş ortalaması ise 28 olarak verilmiş. Buna göre bu üç sınıftaki öğrencilerin tümünün yaş ortalaması kaçtır? Geçmiş olsun. Güzel bir soru. Hemen şöyle yapacağım. 20'ye uzaklığı 3 birim, 26'ya uzaklığı 3 birim. Şu ortalama 20'ye de 26'ya da eşit uzaklıkta, eşit güçte, eşit kapasitede dağılmış. O zaman burada x kişi varsa burada da x kişi var. A ve B'deki insan sayısını x, x, 1, 1, 5, 5, 7, 7, 10, 10 eşit almak zorundayım yani gibi düşüneceğiz. B ve C'ye geldim ben şimdi. 28 buraya iki parça uzaklıkta, 29'a bir parça uzaklıkta. Ne tarafa doğru yaklaşmış?
Orası daha kalabalıktır. Kalabalık insanların olduğu tarafa doğru ortalama yanaşır. 29 veya işte dolayısıyla ne diyorsun kardeşim sen ya? Şunu diyorum. Şu 28 ile 26 arasında 2 fark var. Bunun arasında bir fark var. Ters bir orantı var yani. Bu tarafa doğru yanaştığına göre burada 2x kişi, burada x kişi var gibi düşüneceğim. Buraya uzaklık 2 parça, buraya uzaklık 1 parça. Burası 28, 29'a daha yakın olduğu için, 28 sayısı 29'a 26'dan daha yakın olduğu için burası 1'e 2 şeklinde ayıracağım. Ne diyorsun yani? A'da bir kişi varsa B'de de bir kişi var. C'de de 2 kişi varmış gibi alacağım. Çünkü x, x, 2x yaptım. Umarım burası anlaşılmıştır. Paylaştırmayı ters orantılı olarak paylaştıracağım. O zaman bütün sınıfın yaş ortalamasına bakıyorum. 20 yaşında bir kişi varmış gibi. 20 kere 1 artı 26 yaşında bir kişi varmış gibi. 26 kere 1 artı 29 yaşında 2 kişi varmış gibi. 2 kere 29 bölü 4 kişi var. İşte sana aritmetik ortalama. Budur kardeşim aradığımız. Ne yaptı o? 20 ile 26'yı toplayacağım. Bir de 2 kere 29. 2 kere 29 58 yapıyor. Topla gel. 114 mü burası? 90, 104. 114 değil 104. 4 işlem zayıf. 104. 104'ü 4'e bölersem 26'dır söz konusu aritmetik ortalama. Cevap da B seçeneği olmalı. Devam ettik, geldik ortanca değer, medyana, ortanca değer. Eğer bir veri grubu küçükten büyüğe doğru sıralanırsa, küçükten büyüğe doğru sıraladım kardeşim ben bunları. Tam ortaya denk gelen elemana medyan denir. Eğer veri grubu tekse tam ortadaki sayıdan bahsediyorum. Demek ki veri grubundaki adedim çiftse ortadaki iki tanenin aritmetik ortalaması. Ne diyorsun kardeşim? Yani bunları herkes okur anlar aslında ama hemen bunun hesabı ile ilgili örnekler çözelim. Buradaki veri grubunun medyanını bulalım demişiz. En küçük 2 var. 2'yi kullandım. Sonra 8 var. 8'i kullandım. Sonra 9 var. 9'u. Sonra 10, 10, 18, 18. 10, 10. Şu virgüller neredeyse birim boyu kadar olacak. 18, 18. İşte 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. verim. Tam 7 tane veri var. Tam 7 veriyi küçükten büyüğe sıralamak önemli. İlk önce küçükten büyüğe sıraladım. Tam ortaya ahanda denk gelen vatandaş medyan. Neymiş bu veri grubunun medyanı? Ortancası 10'muş. Ortancası 10. Bu veri grubunun medyanı ortancası 10. Bir soru daha doymadık. Bir tane daha soru çözelim. Sıralı sayı dizisinin medyanını sıralamış küçükten büyüğe doğru. Sen uğraşma diyor kardeşim. Sıralamış. 6 tane eleman var burada sıralanmış. Tam ortaya denk gelen 2 taneyi alacağım. 6 çift sayı olduğu için tam ortaya denk gelen bir eleman yok. Tam ortaya denk gelen 2 eleman var. Bu ikisinin aritmetik ortalaması olan 8 artı 9 bölü 8 artı 9 bölü 2'den 8,5 olarak 8,5 olarak bu kalemde bir yazsa 8,5 olarak medyanı bulmuş olacağım.
Aha da bu. Devam ediyorum. Veri grubundaki sayıların büyüklüklerinden etkilenmediği için duyarlı olmayan bir ortalamadır. Medyan aritmetik ortalama gibi değil. Kendi kafasına göre değişik bir şey bu. Veri grubunda birbirine uzak değerlerin bulunması durumunda medyan aritmetik ortalamaya göre daha sağlıklı. Yani çok büyük uzaklıkta veriler varsa, az önce de söylemeye çalıştım. Veriler birbirine yakınsa aritmetik ortalama daha güzel bir seçim yaptırıyor bize. Eğer veriler çok uzaktaysa medyan daha tercih edilse daha güzel ve sağlıklı bir değerlendirme verir demek istiyoruz biz burada. Yani şuradaki pasajda demek istediğimiz bu. Medyan veri grubunun elemanı olmak zorunda değildir. Gerçekten bir önceki soruda 8,5 veri grubunun elemanı değil. Bir öncekinde 10, kaç buldum ben? Ne buldum? 10 buldum. 10 veri grubunun elemanı. Bazen veri grubunun elemanı oluyor. Bazen de olmayabiliyor. Bu da böyle. İşte az önce dediğimizi bir de not yazmışız buraya kocaman. Atmalı kadar yazmışız. Aritmetik ortalama ile medyan arasındaki farkı anlamak için 19 kişinin 100 puan aldığı bir sınıf ve bir kişinin 0 almasını değerlendirin. Burada medyan daha sağlıklı bir değerlendirme sunar. Çünkü 19 tane adam 100 alırsa 19 kere 100. Bir tane adam 0 alırsa 0. Çok da ayıp olur, öyle bir sınıfta olmak istemeyiz herhalde. 0 alana bak yani. Dolayısıyla toplarsam 1900 bölü 20. Ben buradan aritmetik ortalamadan bunu ne yaparım? 95 bulurum. 95. Aritmetik ortalama 95. Ama 19 kişinin 100 aldığı yerde tek tek dizsem tam ortaya denk gelen iki eleman 100 100 olacağından aritmetik ortalama 100 olacağından medyanı 100 olacak bunun. Medyan 100. Aritmetik ortalama. Ne diyorsun kardeşim, anlamadım ben. İşte izah ediyorum. Ben bir tane 0 alan var. Sonra 100 alan var. Sonra bir daha 100 alan var. Bu 0 da evet 0 yazdım. 100 alan böyle böyle yazıyorum. En sonda 100 alan var. 19 kişi böyle, bir kişi böyle, bir kişi böyle, 19 kişi böyle. Demek ki tam ortaya gelen 10. ve 11. de 100 100 almış olacak. 100 100 aldığına göre ortadaki iki tane eleman 100 100 aldığına göre bunların toplamının yarısı medyanı verecek. Medyan 100, aritmetik ortalama 95. Bu not örnek gibi oldu şimdi. Bu not örnek karışımı hikayemizde medyan daha gerçekçi bir yapılanma, daha gerçekçi bir değerlendirme verdi. Çünkü gerçekten hiç 95 alan yokken aritmetik ortalamamız 95 ama grupta grubun türünü, karakterini belirleme noktasında, değerlendirme noktasında medyan grupta 19 kişinin aldığı not olan 100'ü verdi. Umarım kafa karıştırmıyoruzdur. Sorularda zaman zaman bunlar arasındaki farka dikkat edeceğiz. Bir tane daha. Test sorusu. Biraz yavaşlayalım. Sayı dizisinin medyanı 15 olduğuna göre A kaçtır? Gerçekten burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 eleman verilmiş ve küçükten büyüğe dizilmiş. A pozitif tam sayı çıkmış zaten. Küçükten büyüğe verilmiş. Ortadaki iki elemanı alıyorum.
Medyan 15'miş. Ortadaki iki elemanı topluyorum. 2'ye bölüyorum. Medyanı bulmuş oluyorum. 2 kere 15 30 yapar. 2 kere 15 30 yapar. Bugün de sıfırları bir türlü yapamadık. 30 yapar. 2A artı 6 2'ye böldüm. 2'ye böldüm. Söz konusu A 12 var mı? Varmış. Cevap D seçeneği. Bu basit soruyla devam ediyoruz. Mikrofonda gözümüze giriyor. Evet. Şimdi yukarıdaki grafikte bir şirketin iş alımı için yaptığı mülakatın puanları ve bu puanları alanların sayısı gösterilmiş. Alınan tüm puanlardan elde edilen sayı dizisinin medyanından büyük olan, medyanından büyük puan alan. Ha, medyan bulacağım kardeşim. Medyanından büyük puan alanlar işe alınacağına göre kaç kişi işe alınmıştır? Mesela ben bunu tek tek elle yazsam, isteyen arkadaşlar yazabilir. Hadi ben de yazayım. 40 alan 2 kişi. 50 alan 3 kişi diye yazacaksın. 60 alan 2 kişi. 70 alan 4 kişi. 70 alan 4 kişi. 90 alan 3 kişi. Kaç tane adam var burada? 90 alan 3 kişi, 4 kişi, 3 kişi, 2 kişi, 2 kişi. 2 kişi burada, 3 kişi burada, 5. 2 de burada 7. 9, 4 de burada. Ne 9'u kardeşim? 7, 4 daha 11, 11, 3 de orada var. 11, 3 de orada var. 14. 14 tane veri var. 14 çift sayı. 14 veri var. 14 kişi var. 14 kişi var. 14 çift sayı. Medyan buluyordum ben. Medyan bulacağım. Bu 14 tane çiftin tam ortası 7. ve 8.'dir. 7. ve 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 burası. Gerçekten buradan 7.'yi şöyle sayabilirdin. 2, 3 de burada 5, 2 de burada 7.